Efendim.
Sen uzun olan gel lan buraya.
<laughs> Efendim hocam.
Giriyorsun oyuna, soldan gelen ortaları yapıyorsunuz artık, yapın ya şunu.
Hocam soldan orta gelmiyor ya.
Nasıl gelmiyor Caner?
Caner oyunda değil.
Nasıl ya Caner? Lan Caner!
Efendim.
Gir oyuna, niye oturuyorsun sen hadi. Sen giriyorsun, şu ortadaki Kervan çıkıyor, sabahtan beri bir tane topa dokunamadı, çıkar.
Kel o hakem hocam, hakem.
Nasıl ya? Gerideki çıkıyor o zaman, hadi oğlum gir, 4-4-3 yapacağız hadi.
Giriyorum hocam, giriyorum.
Hadi kurtarın beni. Ali Yavuz.
Efendim hocam.
Gel oğlum. Importante takante. Penaltıyı alante 90'a takante. Ben uzatmayı verante.
Si.
Si.
Si hocam si. Anlamadım hocam.
Finito takare. Nesini anlamadın oğlum? Golü kakare. Uzatmayı ben verdiriyor.
Tamam hocam. Tamam hocam, ben zaten Agüero gibiyim.
Si hadi si. Oğlum gel buraya. Radamel. Oğlum kime diyorum Radamel gel buraya.
Ben mi hocam?
Evet oğlum hadi gelen te maç biten te ya. Sana sesleniyor ya, sen uyuyor ya.
Geliyorum hocam.
Gel oğlum. Sen maça giriyor ya. Bir tane gol atıyor ya. 6 aydır yatıyor ya, bir gol atıyor ya. O sadece bir tane atıyor ya. Tamam.
Tamam hocam ya.
Oğlum uyan uyan. Bir tane atıyor ya. Ayakkabıların nerede oğlum senin?
Bir dakika hocam, bir dakika. Ali Yavuz. Oğlum benim şu koltuğu tut ya. Geliyorum şimdi.
Oğlum hadi maç bitiyor ya.
Tamam hocam, tamam giriyorum.
Haydi haydi.
Tamam geliyorum hocam. Muslera bir çekirdek kola bir şeyler al ya. Ağzımız kurudu be abi ya.